King Yayınlarından diğer bir faktöriyel soru tarzı. Arkadaşlar eğer şöyle düşünüyorsanız sayı varken sıkıntı yok hocam ama işin içine harf girdiğinde kafam karışıyor. Nasıl yapacağız? Yine aynı mantık. En küçük faktöriyeli buluyorum. N faktöriyel. Her şeyi n faktöriyele kadar geri sayım şeklinde açacağım. N artı iki, n artı bir ve n faktöriyel deyip duruyorum arkadaşlar. N faktöriyelimizi yazıyoruz artı n artı bir çarpı n faktöriyel durdum. Şimdi yukarısı zaten çarpım durumunda her şey aynı şekilde kalacak arkadaşlar. Bu şekilde yazıyorum. Pay kısmını hazır hale getiriyorum sadeleştirmek için. Görüyorum ki burada n faktöriyelimiz ortak ve toplam durumunda. N faktöriyelden burada bir tane var. Artı burada n artı bir tane var. Burayı toplayınca n artı iki çarpı n faktöriyele dönüştü. Yazıyorum. N faktöriyel çarpı n artı iki. N faktöriyeller gidiyor. N artı ikiler de gidiyor. N artı bir buradan on oluyor. biri karşıya atıyorum. N buradan nedir? dokuzdur arkadaşlar.